Evet, soruda verilen ifade arkadaşlar AC üzerinde bir E noktası alıyoruz. AE uzunluğu EC uzunluğundan küçük. BC üzerinde bir D noktası alıyoruz. BD de DC'ye eşit olsun deniliyor. Bakın şuradan bir doğru seçecek olursak, A'dan D'ye bir doğru indirecek olursak muhteşem A açısında 90 derece olduğu soruda veriliyor. BD DC'ye eşitse AD uzunluğu da eşittir. Burası da iki çizgidir diyeceğiz. Bu bir. ED uzunluğuna x diyecek olursak, şuraya x diyecek olursak AB uzunluğu x kök 2 olacaktır. Burası x kök 2 olacaktır. Bu tür sorularda burada bir orta nokta varsa orta noktalı sorularda paralel çekiyoruz arkadaşlar. Nereye? Şu uzunluğa paralel çekiyoruz. Evet, paralel çekecek olursak burada 90 ise burası 90. Evet, bütünler açılardan burası da 90'dır. Öncelikle şu 2x diyelim. Burası 2x kök 2 olsun. Niye öyle seçtiğimizi söyleyeceğim. Burası orta taban olduğu için D noktası orta nokta ise şurası da orta noktadır. Bu uzunluk buna eşittir. AB uzunluğu 2x kök 2 ise orta taban olduğu için burası da yarısıdır, x kök 2'dir. Bakın burası 2x, burası x kök 2 ise burası da x kök 2'dir. Pisagor bağıntısından o zaman buralar 45'er derecelik bir açı oluşturur. DEC açısı nedir deniliyor. DEC açısı bakın 45 derecedir. Cevabımız da C şıkkıdır.